Ben bunu istiyorum.
Ben bile uygun diyorum yani.
<laughs> Renkleri de bu şekilde.
Bak bak.
Bak bak.
Tamam oğlum, sen yardım et sen.
Sıkıştım.
Pavyon gibi bir odam olacak. <laughs>
<laughs> Benimkilerle konuşuyorum. Bir saniye canım. Oynamaz mı? Emin misin?
Ben de dedim ki ne gerek var.
Sen gel bakayım bana. Gerçekten yeter. Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Sefalar getirdiniz. <laughs> Gerçekten Veysel artık daha alışıyor. Farkında mısınız?
Evet.
Yapıyorsun bu sporu kocam.
Daha rahatım.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Herhalde.
Sayenizde.
Aa. Tam olarak şu an Bakırköy Vivense'ye geldik. Veysel için baktığımız bir tane koltuktan bahsetmiştim size zaten. O sadece burada varmış. Veysel bir üstüne oturup şöyle bir zıplamak istiyor. <laughs> Rahat rahat oyun oynayabileceği, çok da uykusunu getirmeyen ama rahat olan, muz yiyeyim çilek tadı versin koltuğunu bulmaya geldik.
Ama böyle canım sıkılınca da uzanmak istediğimde de böyle bir hani rahatsız etmeyecek bir koltuk.
Evet. Bulacağız o koltuğu, sen merak etme. Şimdi arabayı park edeceğiz. Ondan sonra direkt Vivense'ye geçeceğiz. Orada görüşürüz. Nasıl?
Vallahi iyi, ben buradayım.
<laughs> Ayağını da uzattı direkt ya.
Mesela ben sıkıldım.
Tamam.
Biraz uzanayım dedim.
Gayet iyi. Uzatma aynen. Dışarıda kalsın ayakların. Krem rengi bu.
Olur ya.
Değil mi? Sadece tek sıkıntı arkadaşlarım. Şu an bakın bu böyle fitilli bir kadife. Bizim fiyat aldığımız ketendi. Eğer bu kumaşı seçersek artı 8.000 lira ödememiz gerekiyor.
Ben de dedim ki ne gerek var.
Haklısın.
Bu sefer hak verdim mi bana?
Bu sefer doğru. Verdim. Vallahi verdim.
Allah razı olsun. Ben şimdi sadece kaç tane yastık verecekler bize onu soracağım.
<laughs> Tamam. Bu arada orta sehpalar falan da çok şık görünüyor. Hele var ya şuna aşık oldum, bakar mısınız? Bu da yan sehpa. Çok güzel görünüyor bence. Burada kumaşlar ve renkleri var. Bizimki birazcık buna benzeyecek kumaş olarak. Şöyle renkler var burada ama bunlar bizimkinin rengi değil. Ama doku olarak buna benzeyecekler.
Aynen. Renk de hemen buna benzeyebilir.
Yani şuna benziyor aslında.
Antrasit tonu.
Aynen. Bir tane daha bulduk ama bence diğeri bu arada.
Bunu alalım.
<laughs> Olur.
Aa, yumuşakmış lan.
Gerçekten mi?
Aha, beklemediğim bir şekilde yumuşak bu arada.
Peki sence hangisi?
Vallahi bilmem, eğer ki bir soralım. Fiyat olarak şey olursa bu olabilir.
20 bin lira. Aslında fiyatı aynı. Ama zannediyorum ki bu daha küçük. Yani öyle hissettirdi ya da bana, bilmiyorum.
Size göre daha küçük girişte baktığımız köşe koltuğa göre fiyat olarak daha uygun ama teslimat olarak biraz daha geç.
Evet.
Teslimat sizin için önemliyse eğer bunun 2-2,5 ay civarında bir teslimat süresi var.
Oo, 2-2,5 ay yok. O kadar beklemeyiz ya.
Niye o kadar sürüyor?
Koleksiyon ürünü ve modüler bir ürün olduğu için siparişe özel üretiliyor.
Ben bu arada bu dolaba bayıldım. Bak fitilleri harika görünüyor. Şöyle içini açabilir miyim? Açarım. Kocaman bir aynamız var burada. Aa, bunun içinde tabii kumaşlar varmış. Ben böyle hiç sormadan açtım şak diye ama. Renk seçeneği var mı yoksa rengimiz sabit mi bu şekilde?
Yok, renk sabit değil. Bizim burada kullandığımız şu panjur kapak.
Hı hı. Aa, çok güzelmiş ama.
Kulplarına kadar değiştirebiliyorsunuz. İçeriğini de çekmece, raf, askı
Şu da çok iyi. Hı Hı.
Bayağı iyiymiş.
Evet, çok tatlı bir dolapmış. Biz bunu görmemiştik. Kamerada çok anlaşılmıyor bu arada dokular. Birazcık daha yakınlaşsam belki biraz şu an daha iyi olabilir.
Aynen.
Kulp seçenekleri de çok güzel. Tasarımları bayağı iyiymiş. Aa, çok iyi.
Evet ya, şu klasik.
Çok iyi ya.
Bu her zaman güzel.
Ha, ay Allah. Evet bu arada. <laughs> Tutamıyorum. Şu tam olarak şuradaki. Ben maskülen tasarımları daha çok seviyorum.
Ya içinde istediğiniz gibi dolduruyor.
Bak o da güzel. O da çok şık durur. Ver bakayım bir saniye. Bakın şöyle hayal. Aa güzel. Alt kata iniliyor. Dım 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 dım. Hani her zaman şey olur ya, böyle bir şeye karar verirsiniz ama sonra daha güzelini görürsünüz falan.
Evet, aklınız çelinir.
Aynen, aklım bir çelinir yani. Şu an Veysel'de de o oldu.
Ya bütün oturduğum koltuklar rahat geliyor bana şu an.
<laughs> Yoruldun mu acaba, ne oldu?
Güzel geliyor. Değişebiliyor değil mi sol sağ şeklinde?
Siparişi istediğiniz köşe yönünde geçirebiliyoruz.
Bence ama Frit'in tasarımı daha güzel. Yani ben onu daha çok beğendim. Aa bak buradaki dolaplar da çok güzel.
Bağlantısı var göstereyim.
Şunlara da bayılıyorum şimdi.
Alt kat.
Çok tatlı değil mi arkadaşlarım ya? Haziran mıydı, rattan mıydı kız, bu çok güzel ya. Şunlarla ben ayrı bir aşk yaşıyorum. Yani hani bunu saksı olarak kullananlar da var. Bence bu arada öyle de çok güzel görünüyor. Battaniye, ne bileyim o kumandayı falan koyanlar da var. Çok da güzel görünüyor. Aşkım baksana ne buldum. Almayalım mı ya?
Alalım, buna benzer bir şey olabilir. Arkamda şöyle bir hani koltuğumuz olacak, orta sehpamız olacak, led ışıklarımız olacak.
Aynen. Sen yayındayken yapacağız onları. Bak ya.
Can canlı pavyon gibi bir odam olacak.
<laughs> Furkan'la güzel fikirleri var.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Neyi?
Hatırlıyor musun? Ankara'da bir gün yolda yürüyoruz. Pavyonlar sokağından geçiyormuş. Merve dedi ki girelim bir içeri bir bakalım.
<laughs> Merak ediyorum.
<laughs> Dedim manyak mısın dedim, biz de orada. Ona evine getireceğim. Pavyonu evine getireceğim.
Ay sen de çok güzelsin ama. He. Ya Vivense'de gerçekten çok güzel şeyler var. Bu arada işbirliği falan değil arkadaşlarım. Sadece gezinirken her şeyin fiyatı o kadar arttı ki artık biz de böyle deli gibi araştırmaya başladık yani. Hem uygun şeyler bulabiliyoruz hem de çok şık. O yüzden size de önermek istedim yani. Veysel'in bir koltuğu gelsin, misafir odası için aldığımız o Haziran karyola gelsin, onları falan hepsini göstereceğim. Ne yapıyorsun, çok pardon?
Siparişi soruyorum. <laughs> Alo. Evet. Alıyoruz evet. Ne zaman gelir? Tamam olur. 25-30 gün evet. Şimdi mi ödüyoruz, gelince mi ödüyoruz?
<laughs>
Oldu. Görüşürüz.
Bir de şey, bu parmak burada hani hemen kapatmak için.
Hemen kapat.
Aynen, bu buraya gidene kadar kapanmıyor çünkü malum.
Kiminle konuşuyorsun?
Benimkilerle. Kız ne yapıyorsunuz?
Peki.
<laughs> İzlediniz mi kız son videoyu?
<laughs>
<laughs>
Instagram'daki kanal özelliğinde konuşuyor evet.
Aynen. Benimkilerle konuşuyorum. Bir saniye canım. Şunlar benim bu arada çok sinirimi bozuyor.
Aa bak süper bir şey bak.
Çok strese sokuyor beni. Sonsuzluğa kadar bu böyle.
Yok ya, durur bunlar.
Ama bu ses beni sinir eder. Ben saat sesine bile gıcık oluyorum.
Bak yavaşladı, gördün mü?
Aa durdu harbiden.
Figürler güzelmiş bu arada hepsi bak. Görüyor musun?
Dizeceğiz senin odanıza. Sakin ol yakışıklı ya.
Kralını yapacağız.
Evet efendim.
Ya sen esnaf mısın ya? Hayırdır?
Esnaf, benim babam esnaf ya.
Tamam olabilir ama sen değilsin.
Dedem esnaf. Kanımda esnaflık var benim. Yapacak bir şey yok. Şimdi IKEA muadili olan bir mağaza varmış arkadaşlarım. Yabancı asıllı bir firmaymış. Ben de bunu TikTok'ta gördüm. Yani gerçekten TikTok kalp ben. Hayatımıza yön veriyor bir şekilde. Sağ olsun. Danimarka merkezli bir mağazaymış kendileri. Asla nasıl okunduğunu bilmiyorum ama JYSK şeklinde. Orada bir sürü böyle hasır sepetler, efendime söyleyeyim avizeler. Avizeler 400 lira falanmış. Daha büyük olan bir mağazası var. O neredeydi? Esenyurt'ta mıydı? Beylikdüzü taraflarında.
Ha o taraf.
Bizim gideceğimiz de Bağcılar tarafında bir AVM'nin içerisinde. Şimdi oraya gidiyoruz. Birazcık sizinle gezeceğiz. Veysel'in odası için hem misafir odası için belki bir şeyler buluruz. Darararam. İşte mağazamız tam olarak burada. Hadi içeri geçiyoruz. Arkadaşlar ben kendimi kaybediyorum. Çok güzel şeyler var ve gerçekten fiyatları çok uygun. Bu hasır saksı mesela şu 165 lira. Gerçekten çok hoşuma gitti bu mağaza. Bak hemen şunu bir gözüme kestirdim. Sen gel bakayım bana. Gel bakayım annene bir tanem. Biz bunu buraya atalım. Bu saksıdan da hemen bir tane yapıştıralım.
Direkt bunu alsak ya, niye onu oraya aldın?
Öyle mi yapalım? Peki. Seni mi kıracağım kocam? Al. Seni istiyorum. Seni tam olarak nereye istiyorum biliyor musun? Misafir odasına. Çok tatlı olmaz mı yerde? Yok aşkım, bizde değil. İçine mum koyuyorsun. Çok şık görünüyor.
Bunu asmak da lazım ama.
Yo, asmak gerekmiyor.
Asmadan mı peki?
Böyle de kullanabiliriz tabii ki.
Bu yamuk duruyor biraz ama bu daha düz duruyor. O yüzden bunu alalım.
Tamam bak şu siyah da çok güzel. Senin odana güzel olur mu? Ne dersin?
Benim o odamda böyle şeylere gerek yok. Yer yok.
Allah Allah. Bunun da fiyatı bu arada 800'den şöyle göstereyim. 400 liraya düşmüş. Bak seni alır giderim. Hiç acımam sana, seni alır giderim.
Kirli sepeti mi ne bu, ne bileyim.
Kirli sepeti, içine battaniye, istediğini koyuyorsun aşkım. Onun şu küçüğünü.
Ama içi evin bence bu dış mekan şeyi canım. Hani ev içinde böyle poşetli bir şey değil mi?
Hayır bu çıkıyor aşkım. Saksı olarak da kullanabiliyorsun. Bahçede de kullanabilirsin ama böyle evin içinde bunlar çok güzel oluyor. Şunu çıkarırız zaten. Bu arada müzik çok yüksek geliyordu. Ben de beyefendiden rica ettim. Azıcık kısma şansımız olabilir mi dedim.
Sağ olsun kapadılar galiba.
Kapattılar. Çok tatlılar ya.
Aynen, evet.
Çok affedersin. Bunun güzelliği ne? Ben bunu istiyorum. Bak bu şeye çok güzel olur ya giyinme odasına. Ay misafir odasına.
Ne için peki bu?
İstersen buraya böyle kıyafetlerini de tık tık asabilirsin. O şeyin yan tarafına çok güzel olur aşkım.
Dolap var ya hani.
İşte dolabın olmadığı camın kenarı var ya. Bir hayal et.
Peteğin önü.
Evet, peteğin yanı. Tekrar geri döneceğim. Şimdi şuraya geldim. Yani bu nedir? Bu hasır cenneti.
Ben de aynısını söyleyecektim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Vallahi hasır cenneti diyecektim.
Valla ben kafayı sıyıracağım. Bak hepsi çok güzel.
Bu sefer benim için bile uygun. Mesela yani bu 150 TL'ymiş. Ben bile uygun diyorum yani.
<laughs> Düşünün.
Alıyorum.
Ben şunu bir kaçırmak istemiyorum. Bunun güzelliği nedir? Ben bunu makyaj odamda da kullanırım. Bak onlar da çok güzel ve 200 liraymış bu arada. Güzel fiyatlar ya. Gel bakayım şunu atayım şuraya. Hop. Bundan çok tatlı saksı olur. Aşkım bunu alabilir misin? Çıkaramadım. Şahane.
Alıyor muyuz?
Evet alıyoruz. Arkada asma aparatı da var. Bunlar da çok güzel görünüyor. Görüyor musunuz?
Tam kayda başlamadan önce dedi ki hep ben mi seni çekeceğim, biraz da sen beni çek ne olur dedi.
Yalan mı?
Haklısın hayatım.
Doğru. Yine haklıyım ayol.
O kadar çok şey aldın ki nereye sokuşturacaksın acaba?
Sen bekle, daha yeni başladım ben.
Başka araba yok.
Sen bekle.
Bir araba hakkım var.
Yemin ederim bak tepeleme yaparım böyle. Boyum kadar yaparım yine de alırım. Bak.
Neyse bu mağazada seni sevdiler. Biraz yardım ediyorlar sana, takviye yaparlar yani.
Bence de yaparlar bak.
<laughs> Onu da mı alıyoruz? <laughs> Onu alamıyorsam bunu alırım.
Çok tatlı ama.
Ne için o mesela?
Aşkım illaki ben bir şey bulurum buna.
<laughs> Ben şimdiden alayım da kullanmaya bulurum bir şeyler.
Aynen. Yok hocam, o olmaz.
O niye olmaz? Tonundan dolayı mı?
İçindeki şeyini beğenmedim. Bu güzel.
Okey mi?
Okey.
Peki.
Bak mesela şu saksıya bak.
Baktım.
Bak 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 bak. Baba. Çok güzel değil mi?
Peki bu nerede olacak? Misafir odasında.
Yo, senin odanda falan olabilir.
Benim odama lütfen karışma. Tamam ben alayım da yine koyarım bir yere diyorsun.
Ama bu arada gerçekten yer çıkacak. Kafamda bazı yerler var.
Oyun havuzuna giren çocuklar gibisin. Luna Park'a giden çocuklar ya da.
Ne alaka, ne alaka?
Hangisinin oynayacağını bilemiyor, karar veremiyor.
Tam olarak öyleyim, doğru. Aa bak, bu senin odan olur işte. Bak bana bu konuda lütfen zorluk çıkartma kocam. Sana aldığımız o şey var ya.
Tamam, 2 tane alabiliriz ondan.
Benim çiçeğime karışıyorsun da bundan 2 tane mi alıyoruz?
Hayır, maksimum 2 tane. Hani gibisine dedim ben ona.
Ha. Yok bu arada alalım bence zaten. Bence alalım.
Ben biliyorum, seni durdurmasam 5 tane 10 tane alacaksın ondan.
Ay abartma Feriha. Bak bu da güzel.
Hangisi daha güzel?
Güzel soru.
İkisinin fiyatı da yakın mı?
219.
O kaç?
Bu da 175.
Öyle mi?
Evet.
İyi.
Ay.
İkisinin arasında fiyat farkı çok yokmuş.
Senin siyah şeye hangisi yakışır? Sanki şu gibi ya.
Bilemedim.
Daha düz, daha tatlı durabilir bence.
Ya bunu alalım. Eğer oraya olmazsa sen bunları beğendin zaten.
Sen rahat ol. Ben bunları halledeceğim aşkım.
Tamam.
Mağaza kalabalıklaştığı için azıcık alttan müzik verdiler. Bak bir çıt kalbim kırıldı.
Buraya kadardı saltanat.
Aa, ay bu çok tatlı.
Ne bu?
Obje.
Sehpamın üstünde 100 TL duracak. <laughs>
Evet. Ne yapayım aşkım? 100 TL'yi kağıt para olarak mı koyayım? O mu seni mutlu edecek?
Bence daha güzel olabilir.
Bak şimdi bak bak. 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 Bak.
Buraya şey koyman lazım biliyorsun değil mi? Bak bak.
Bak bak.
<laughs> Keşke şey olsa ya. Müşteri başı bu objeden bir tane alabilirsiniz.
Aha.
Limit koysalar. Aşkım dikkat et ama. Aşkım o düşecek. Biraz alttan. Evet, teşekkür ederim. Buyurunuz efendim.
Ama çok güzeller ya.
Daha ikinci raftayız, reyondayız. Hani.
Ya tamam, gezeceğim gezeceğim. Acelem mi var? Senin bu arada odanda, senin böyle odan antresit böyle siyah tonlarda ya mesela sarı detaylar harika olur.
Saat 5.30. Tamam, sarı detaylı başka bir şey yaparız. O ne öyle?
Aman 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 kim geliyor? Bu ne? Çok güzel.
Yine dayanamıyor, hunharca alıyordu.
Sen yine geldin mi?
Ben geldim.
Geldim, kör müsün demen lazım.
<laughs> Bazen birbirimizi yakalayamayabiliyoruz yani. Ne yapayım hayatım?
Fark ettim onu canım, fark ettim. Bak runner'ları.
Hayatım ne yapacaksın bunu? Yer bezi mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Kilim mi yapacaksın?
Ne yer bezi? Saçmalama aşkım. Ha, birbirine şey yapacağım, ekleyeceğim, kilim yapacağım artık.
Aldın kaç tane? Ha, kaç tane aldın?
Aşkım 6 kişilik ya bizim masamız hani. 6'lık böyle şey. Servis.
Peki. Runner.
Runner'lar şunlar. Şunlar yani.
Ha, ondan da almış.
Herhalde.
Arkadaşlar burada bir sürü yastık, yorgan, ne ararsanız var bak. Buradan da böyle çarşaflar, nevresim takımları falan da alacağız. Ayrıca burada Veysel yatak da gördü. O yüzden aldığımız o karyolanın içerisine belki yatak da alabiliriz. Yani yatak, nevresim takımı, yastıklar falan. Yo, yastık var evde. Yorgan falan da alsak bence biz bu işi kapatırız burada aşkım, ne dersin?
Bence yastık da alalım.
Yastık var evde. Bazanın altında 6 tane falan yastık var.
Nasıl ya 6 tane yastık ya?
Evet, gerçekten.
Vakumun içinde mi?
Hayır, ben koydum şeyleri. Sen videoları izlemiyor musun ya aşkım? Alo.
Yani üstünden yattığım şeyin farkında değilim.
Alo. Yazıklar olsun, hayal kırıklığı. Bu arada kirli sepetleri falan da çok güzel. Mesela şu hasır beyaz gerçekten çok tatlı görünüyor. Yani benim evde zaten Çakra'dan olan kirli sepetim var. Ay senin de telefonun yani bir susmadı şey gibi. Neyse.
Efendim Furkan kankam.
Furkan var. Yine mi ya? Kuma. Sizi şöyle bir koyayım ben buraya. Heh. Bu arada burada çalışan benimkilerle tanıştık az önce. Dediler ki burada Merve her hafta belli bir ürün kategorisinde indirim oluyor. Bu hafta bahçe mobilyası ve böyle dekorasyon ürünlerinde indirim varmış. Yani şanslı günümüzdeyiz. Her hafta değişiyormuş bunlar. O yüzden bilginiz olsun. Yaşanan bu ekonomik sıkıntının içerisinde fiyatların bu kadar güzel olmasını çok sevdim. Ve maalesef evlilik düşüncesi olan, evlenen benimkiler bana çok dert yanıyorlar. Merve işte yatak yorgan bile alamıyoruz artık falan diye. O yüzden bence burayı değerlendirirseniz, burada bir gezerseniz çok hoşunuza gider. Kendinize göre kesinlikle bir şey bulacağınızı düşünüyorum.
Pamuk şeker gibi böyle mantar gibi ama.
Bunu alt kattaki ortak banyoya alalım dedik. Çok tatlı görünüyor. Tam olarak şöyle bir şey. Bizim banyomuzu olmaz dedi Veysel, kapı açılmaz dedi şunlardan dolayı. Bir deneyelim. Muhtemelen biz Eda ile tekrar buraya geleceğiz. O zaman eğer olursa bunlardan bir tane daha alırım. O yüzden buyurunuz efendim, alabilir miyiz? Yapıştır kocam. Bu arada 650 liradan 450 liraya düşmüş. Şu an Furkan'ın taklitini yapıyorum.
Bak, be careful, also flying.
Hop!
What do you think?
<laughs> Bakıyoruz efendim. Also flying. <laughs> Güzel attım ama bak, tam şak.
Bayağı uçurdun hayatım.
<laughs> Ama bunun da bir dokusuna bakar mısınız? Yumuşacık ve çok güzel. Ay şu hasırlı olana bayıldım. Bir açar mısın aşkım çekmecesini? Baksanıza çok güzel. Fiyatımız da bu. Ne yapıyorsun sen yine ya?
Biraz yoruldum, biraz dinleneyim dedim. Bir de ucuz gördüm.
Ne kadar?
<laughs> Ucuz görünce oturayım dedim.
<laughs> Gerçekten mi?
1500 lira bu.
Bakayım.
Ne ispat mı istiyorsun işte?
Yok yok, fiyatına değil, şey modeline bakayım dedim.
Ha. Ha modelinden mi?
Aşkım kapladığın için hani üstünü görünmüyor.
Sallanmalı.
Bak benimkiyle Veysel burada <laughs> yatak muhabbeti yapıyor. Şimdi sizi buraya sabitliyorum. Biz bir yatak bakıp geleceğiz, tamam mı? Bizi buradan izleyin. Hadi bay. Çok yaylı geldi bana.
Ya şu an her türlü hepsi iyi bana zaten yorgun olunca da. Yani bence 5000 bunun yerine o hani. Bak bunu kolay kolay demem.
Vallahi gözlerimi yaşartıyorsun ya. Evet. Normalde Veysel ne gerek var kelimesiyle, cümlesiyle şey meşhur.
Ben biliyorum onu her videoda <laughs> olduğu gibi.
<laughs> Doğru. Bu arada Nazlı ile tanıştırayım sizi. Mağazada karşılaştık. Bugün o yardımcı oluyor bize.
O zaman çok kısa bir JYSK'tan bahsedeyim. Türkiye'ye yeni gelmiş bir firma. Şey oldum, çok heyecanlandım.
Çok tatlısın.
Bu yüzden şu an size yardımcı olmak da bana böyle ayrı bir şey veriyor, heyecan veriyor. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Şu an büyük ihtimalle saçmalıyor da olabilirim.
<laughs> Çok tatlısın.
Yok canım, olur mu?
Hayır. Hayır, harikasın.
O yüzden çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Her zaman da bekleriz.
Biz teşekkür ederiz.
Alışverişi yaptık. Onların yüklenmesi için arka tarafa götürülüyor. Veysel de o yüzden arabayı almak için aşağıya indi. Bu arada Nazlı'dan sonra Kübra ile tanıştım. Kızlar o kadar tatlı ki ya, bayıldım onlara. Şimdi Starbucks'a geçiyorum. Veysel'le kendime içecek alacaktım. Kızlara da alacağız. Arkada depodan ürünler ne derler yüklenirken biz de beraber bir kahve içelim dedik. Ben kahve alana kadar burayı böyle doldurmuşlar. Hemen şuraya da geçiyoruz. Tatam! Gerçekten arabamızın içi şu an bir yaşam alanı. Aşkım tam olarak ne yapacağız biz bu yatağı?
Yatağı tepesine koyacağız.
Ciddiyle.
Evet, ondan sonra da bağlayacağız.
Başarabilir miyiz sence peki bunu? Yatak uçmasın tepemizden giderken.
Aşkım zaten İstanbul'un tıkalı trafiği bize yardım edecektir. 20'yi geçemeyeceğimiz için eve gidene kadar. Frene basıyoruz, önden yatak iniyor böyle.
<laughs> Yani olmaz böyle şey ya.
Yok yok, bir şey olmaz. Arkada anten var, arkaya doğru gitmez, o tutar onu. <laughs>
Hadi inşallah göreceğim.
Aslında yok ya, o kadar gelmesin. Belki biraz daha.
<laughs> Biz böyleyiz.
Yok gerek yok.
<laughs> Gerçekten bağlıyoruz arkadaşlar. Ben şaka zannetmiştim ama olmadı yani. Bunu böyle yapmak zorunda kaldık. İnanılmaz. İnşallah uçmayız aşkım.
Biz niye uçalım? Uçarsa yatak uçar.
<laughs> Bir git bakayım nasıl hissettiriyor.
<laughs> Yerinden oynamıyor ki, neyi nasıl?
Oynamaz mı? Emin misin? Oynamıyor vallahi, taş gibi, helal olsun. Geliyorum. Hadi geliyorum.
Allah çok tatlılardı ya. Çok güzel ilgilendi sağ olsunlar. İstediğimiz her şeyi böyle nokta atışı gittik, tak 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 bulduk ettik. Benden bunu duyamazsınız kolay kolay. Gerçekten uygundu.
Aynen. Vallahi çok uygun aldık. Toplamda kaç parça var? Sayayım mı kız? Bekleyin, üşenmeyeceğim, sayacağım. Durun geliyorum. Bakın fişleri şöyle göstereyim. 38 parça ürün var. Toplamda 13.000 liraya falan aldık. Zaten bunun yarısı yatak arkadaşlarım. Yani 6500 lira yatak. Geri kalan 6500 liradan toplamda 37 parça ürün var. Ve bunlarda işte hasırlar var, jütler var, çiçekler var. Biliyorsunuz bunlar zaten çok pahalı. Daha farklı semtlerde mağazalar açacaklarmış. Ben de işbirliği gibi anlatıyorum resmen ama vallahi değil. Ben sadece mağazayı, firmayı çok sevdim. Çalışanları çok sevdim. Biz yavaş yavaş tintin eve gidiyoruz. Yani tepede yatakla. Böyle gidiyoruz.
Görünüyor mu yatak?
Vallahi görünüyor. Yandan taşmış böyle.
Aa.
Burayı açayım. Tada! <laughs> Ay çok komik. <laughs> Aynen.
Bak buradan rüzgar girince kalkıyor.
Ay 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 ay. Korkutuyor beni ya. Bak şuradan göstereyim size. Biraz sallanıyoruz. Aa, havalanıyor. Aman Allah korusun. Burada gördüğünüz her şeyi şimdi Veysel'le yukarı çıkardık. Veysel yatağa taşıyor. Nasıl taşıdığına dair hiçbir fikrim yok. Aa geliyor galiba. Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.
Ne oldu? Ne oldu?
Kuyruğa bak, kuyruğa.
Heh. Sana değil bu yatak ama.
Aşkım ben burada kapana kısıldım. Nasıl çıkacağım buradan? Ay, ay düşüyordum. <laughs>
Çok yoruldum. Ben bir su içeceğim.
Aşkım. Beni çıkarsa mıydın? Hadi başarabiliriz.
Gerçekten alın teri arkadaşlar. Nasılsın? İyi misin daha çok şu an?
İyiyim. Fatih olmasa çıkaramazdım.
Evet ya.
Yukarı. Neyse buradan yukarı da seninle çıkaracağız ama.
<gasps> Pars da demek istedin galiba.
Yani çantanı falan takmışın koluna görüyorum da.
<laughs>
Öyle yok.
Çıkacaktım ben.
Bunu burada bırakamayız. Yukarı çıkaralım odaya.
Pars, evet pars parçalar.
Diğerlerini ben odaya çıkarırım. Bırakırım odaya da. Onu seninle.
Tamam o zaman bekle, hemen bataryamı değiştireyim, şarjım bitiyor, geliyorum. Sizi diğer videoda yerleştirdiğim gibi bu merdivene yerleştireceğim. Alttan ışık geliyor, çok kötü görünüyorum. Bekleyin, geliyorum. Geliyoruz daha doğrusu.
Furkan neredesin Furkan? Beceremiyor bu. Geç araba.
Çıkayım mı yukarı?
Geç geç.
Çıkamıyorum. Sıkıştım.
Bana şurayı tut sadece yeter. Ucunu çevir sürükle. Ben bu tarafı indirmeye çalışıyorum. Sen kaldırttırıyorsun.
Pars korkuyorsun anneciğim, dur.
Hah.
<laughs>
Tamam oğlum sen yardım ettin sen. Sen olmasan olmazdı.
Tabii. O alttan itti tabii.
Aferin.
Sıkışmadı aşağıda, itti o. Ne oluyor ya burada?
Bak yeni yatağına.
Hayır. Pars, hayır. Şş, alo. <laughs>
Dışarı.
Ay ay ay.
Kıracaksın bir yerine.
Evet, yatağı buraya çıkarttık arkadaşlarım. Burada zaten Ikea'dan aldığımız şu dolapların hemen göstereyim. Şeylerini görüyorsunuz, kartonlarını. Veysel zaten bunları tamamlamıştı. Ellerine sağlık canım kocam, çok da güzel oldular gerçekten. Şimdi aynı şekilde gelen Ikea şuraya dolaplarımız olacak beyaz. Sonrasında buraya güzel bir halı alacağız. Krem beyaz tonlarında. Aynı zeminin renklerinde bir karyolamız gelecek. Yani burayı, lambayı nasıl koyacağız biz?
Yani hayatım kabloyu normalde uzatamam yani olmaz. Mecbur buraya çarpacağım ama burası da çok duvara yakın yani. Hani o hayal ettiğin görüntü olmayacak yani.
O yuvarlak, evet. Ben nedense bunu şurada bir yerde hatırlıyorum.
Burada öyle mecbur yapacak bir şey yok. Bak zaten buradaki duvarda iyice ayrılmış.
Evet, bu duvar çatladı bu arada. Niye böyle oldu anlamadım.
Yani bunları da zaten söyleyeceğiz.
Baksanıza.
Ev sahibimize söyledik süpürgeliklerini kalktığını bilmem ne ufak tefek evde hani şeyler olduğunu böyle ufak çatlaklar falan.
Aynen, baksanıza. Bir garip yani. Hadi oğlum. Hadi gel. Hadi gel. Hı, annem. Heyecan mı yaptın sen ya? Heyecan mı yaptın he? Ya seni yerim seni. Şu suratın güzelliği. Heh, yalak seni. Ya sen hayırdır? <laughs> Eşi olsun.
Babacığım ay beyaz kot şortum ne olmuş ya?
Artık.
Daha yeni çamaşırdan aldım.
<laughs>
Oo.
Düşeceğim.
Geri zekalı düşecek ya.
<laughs> Öldük bittik.
Vallahi bittik ya şu Allah kahretsin.
Ya yıkayacağım ya onu, sen merak etme. Halledeceğiz halledeceğiz. Sen bir üstünü değiştir. Bence bir böyle soğuk duşa gir. Mis gibi.
Giremem.
Niye?
Buradan Furkan'a gidip dolap kapaklarını takacağım.
Saat kaç şu an? Bakayım bir dakika.
9.
9 mu? Aslında yarım saatim var. Ben göstereyim bence size ya.
Hadi. Hadi çıkalım babacığım.
Dışarı mı? Dışarı mı çıkıyorsun anne? <laughs> Göstermem lazım size. Pars, dışarı mı çıkıyorsun anneciğim? Hadi.
Hadi. Hadi dışarı.
Hadi gidelim. <laughs> Hadi görüşürüz aşkım.
Hadi bay bay.
Şu an her şeyi makyaj odama getirdim ama bunların burada asla kalmaması lazım ve terden şıp şıp ben de damlıyorum. Her yerim gerçekten kıpkırmızı oldu. Felaket sıcak. Klimayı açtım. İnşallah size sesi çok gelmiyordur. Nefes nefeseyim ama. Şundan başlayayım ve bence bunu hemen çıkaralım. Burada 160'a 200 yatağımızın ölçülerinde yorganımız var. Bu arada bir tane daha yorgan aldık. O şeyin altında. Böyle 200 liraya mevsimlik yorganlar var. Elyaf olduğu için hem yumuşacık hem hafif hem de böyle sıcak da tutuyor. Pars da yatağını yeni parçaladı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama eski yataklarını böyle iç içe geçirip yerleştirdik. Sert zeminde yatmasın falan diye. Bu yorgandan aldık 200 liralık olan. O altta incecik bir şey. Ben bunu ama çıkarırsam var ya geri tek başıma sokamam. Çok pofidik çünkü. O incecik yorganı bildiğiniz yatağını Veysel tekrar dikip içine tepeceğiz. Bayağı böyle yapacağız. Bir de onu deneyelim. Çünkü onun kendi yatağı 1500 lira falan. Hani bu yataktan 5. kez almak istemiyorum artık. Vallahi bak gerçekten yeter. Veysel'in bu arada baktığı farklı bir tane trambolin yatak var. İki çıta arasına gergin bir materyalini de tam anlatamıyorum. Böyle plastiğimsi, yani çadır kumaşı gibi böyle garip bir şey. Onu parçalayamıyor. O yüzden onlardan alacağız. O gelene kadar bu bizi idare etsin diye böyle bir çözüm getirdik. Şu an yorganları bırakıyorum. Bu arada bizim aldığımız bu pofidik yorgan. Şöyle göstereyim. Çift katlı. Çıt çıtları var. İsterseniz böyle ikili kullanabiliyorsunuz. Çıt çıtlardan çıkarıp tekli de kullanabiliyorsunuz. Kışın ikisini tak beraber kullan. Mevsimsel böyle ikiye böl iki tane yorganın olsun falan. Çok amaçlı bir şeydi. Bu da 1000 liraydı. Hepsinin fiyatını hatırlamıyorum ve fişler birazcık karmaşık olduğu için böyle tam aklım yetmedi şu an. Artık çok yorgunum. Tam fiyatları söyleyemeyebilirim. Şuradan devam edelim. Poşetler ben kadar yani gerçekten. Bak bunun fiyatını hatırlıyorum net. Bu 400 liraydı arkadaşlarım ya. Bunu 400 liraya almanızın gerçekten imkan ihtimali yok. İçerisinde böyle camı da var. Bunun içerisine mum ekliyorsunuz, çiçek koyabilirsiniz falan, bir sürü şekillerde kullanabilirsiniz. Asarak da kullanabilirsiniz, böyle yerde de kullanabilirsiniz. Bunu harbiden kalbimi bıraktım. Şöyle dokusunu yakından göstereyim. Çok güzel. Örgü böyle halatlardan oluşuyor. Kendi banyomuza şöyle bir şey aldık. İnşallah ölçüsü büyük gelmez. Dokusunu yakından göstereyim. Şöyle yumuşacık. Farklı renkleri de vardı. Biz böyle antrasit olanı tercih ettik. Bunun ölçüsü de 70'e 120. Bunu Furkanlara aldık. IKEA videosunu izleyenler var mı aranızda? Tutku bir tane böyle yuvarlak paspas mı diyeyim artık, ne diyeyim buna? Banyo matı. Neyse. <laughs> Ondan istiyordu.
Böyle var düz.
Ben yuvarlak istiyorum. Niye Veysel'in dediğini almak zorundayım?
Ya o kadar haklısın ki.
Çıldıracağım.
Bir tane daha aldık hatta Tutku'yla Furkan'a. Veysel giderken onları da götürecek. Şunlarla aşk yaşadım ya. Banyoda kullan, organizer olarak masanın üzerinde kullan. Ben böyle kutulara, sandıklara bayılıyorum. Bu da ahşap materyalini de yine yakından size şöyle göstereyim. Bunu Veysel'in odası için aldık. Bu şekilde 4 tane organizerden oluşuyor. Dışı keçe. Veysel'in odasına aldığımız bir tane böyle işte TV sehpası, orta sehpa falan bir takım var. Bir de içerisinde ekstra materyali böyle demir, ahşap olan kütüphane var. Kütüphanenin içine böyle bir şeyler koymak için falan ya da çekmecelerini organize etmek için kullanabilir diye düşündük. Şöyle iki tane runner aldım. Renkleri çok güzel. Şöyle yakından göstereyim size. Uçları püsküllü. Şimdi farklı bir poşetle devam ediyoruz. Oy, vallahi saçlarım yapıştı birbirine. Heh. İçinden benim makyaj çantamla gözlüğüm <laughs> çıktı. Şöyle bir tane hasır tepsi aldık. Yani tepsi de değil aslında. Bu yine organize etmek için falan çok tatlı görünüyor. Bunun içerisinde mumlar falan harika olur. Aynı şekilde hasır bu sefer farklı boyutlarda şöyle iki tane şey daha aldık. Ne diyeceğim ben bunlara? Organizer diyeyim yani. Birini misafir odasında, diğerini de farklı bir yerde kullanmak için aldım. Şöyle asılabilen bir saksımız var şu şekilde. Uzunluğunu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yine Veysel'in odası için şöyle beton bir tane mum aldık. İki tane yine beton saksımız var. Bunları muhtemelen banyolarda konumlandıracağım. Yine şöyle hasır bir sepetimiz daha var. Gerçekten şu an kendimi İskandinav kadın ilan edebilirim yani. Bunlara ayrı bir bayıldım. Bunun zaten bende biliyorsunuz daha büyüğü var şurada. Görünüyor mu? Şöyle yapsam görünür mü? Aynen. Bakın tam şurada. Dur dokunuyorum. Netlik alalım efendim. Evet şunlar. Onlara benzer bir tasarım var bunun da. Yanlış hatırlamıyorsam bundan iki tane almıştım. Bu paketin içinden çıkmadı henüz. Yine şöyle hasır bir sepet, efendime söyleyeyim saksı, artık nasıl adlandırmak istiyorsanız ondan aldım. İçerisinde bu şekilde plastiği de mevcut. Yani toprakla kullanabiliyorsunuz. Ama muhtemelen ben onu çıkarıp içine direkt buradakilerden, yapay bitkilerden birini konumlandıracağım. Ve bir diğer poşetimizle daha devam ediyoruz. Ekstra şöyle bir poşetimiz var. Bunları tutkuların eşyası için kullanacağım. Şuraya bir indireyim. <laughs> Kendimi göremiyorum. Böyle hasır görünümlü plastik iki tane daha sepetimiz var. Şöyle göstereyim. Bunun içerisinden bu arada yapay çiçeklerden biri kopmuş düşmüş. Ya bunlara aşık oldum ben ya. Bakın böyle ikili satılıyor. Şöyle göstereyim. Ay kocamanlar zaten. Renkleri de bu şekilde. Yine içerisinde plastikler mevcut ama dediğim gibi muhtemelen ben bunları çıkarırım. Hatta battaniyeler için falan kullanabiliriz. Az önce gösterdiğim organizerden bir tane daha var. Banyodaki sileceğimiz artık birazcık öldüğü için şöyle yenisini aldım. Tasarımı gerçekten çok şık. Çok hoşuma gitti rengi falan da. 6 tane servis örtümüz var. Hasır bunlar da. Çok fazla toz uçtu. Bunları bir sirkelemek gerekiyor. Dokuları falan her şey çok güzel. Evet, Furkanlar için aldığımız bir diğer şey de burada. Bunun da rengi şöyle göstereyim. Vizon gibi, açık gri gibi, kahve gibi. Tam olarak anlayamadım rengini. Çok ara bir renk. Bunların ikisini böyle dönüşümlü kullanabilirler diye düşündük. Bunun çapı bundan daha büyük bu arada. İnşallah olur ikisi de, bilmiyorum artık nasıl olacak ama. Vallahi poşet tam oldu biliyor musunuz? Bakın ben buna bayıldım ya. Bunu sadece misafir banyosunda kullanmak istemiyorum. Kapı yüksekliğine bir bakacağız yani. Olmazsa bunu kendimiz alır, öbürünü misafir tarafına şey yaparım ama çok hoşuma gitti. Keşke bunun yuvarlağı da olsaydı. Onu zaten direkt tutkuşları alırdım. Çok beğenirler bunu. Ve son poşetimize geçiyoruz. Burada da yapay bitkilerimiz var. Kadraj şu an çok garip <laughs> gerçekten. Sizi birazcık uzağa alıyorum. Öncelikle şöyle bir yapay bitkimiz var. Dokusu gerçekten yumuşacık. Hatta bu kadar kaliteli olmasına şaşırdım yani bu fiyata. Aa, bu da vardı. Doğru.
Bunu unuttuk. Göstereceğim birazdan, dur. Saksılarımızda zaten çiçeklerimizin sayısı eşit. Aslında bunların hepsinin yeri belli yani. Diğeri şöyle bir zeytin ağacı. Bunların boyutları çok büyük değil. 90 santimmiş mesela bunun yüksekliği. Ama bence görüntü olarak gerçekten çok tatlı. Mesela toprağı da bu şekilde görünüyor. Aslında beton yani.
Çıkarken merdivenin ışığını açık bırakırsın.
Tamam. Bunun da etiketi yok üzerinde. Ölçüsü yazmıyor ama yine yapraklarını size şöyle yakından göstereyim. Şöyle şöyle açarak kullandığınız zaman da çok şık görünüyor. Toprağına bakar mısınız? Çok garip değil mi? Ve son olarak şöyle bir bitkimiz daha var. Bunun da yaprakları bu şekilde. Bunun toprak detayına ben bayıldım. Şöyle iyice yakınınıza gelip göstereyim. Netle kız. Netledik galiba. Görüyor musunuz? Asla dümdüz bir yüzeyi yok. Çok hoşuma gitti. Ve son olarak şu şekilde bir lambamız var. Avizemiz var. Lamba ne kız? Size değmeden açtım. O da tam olarak şöyle görünüyor. Bunu da zaten misafir odası için düşünmüştüm. İnşallah olur. Oradaki lambanın geldiği kablo aslında çok duvara yakınmış. İstediğim gibi böyle tam aşağıya sarkmayacak ama bakalım, deneyeceğiz. Bir şeyler uydurmaya çalışacağız. Dediğim gibi fiyatlar çok güzeldi. Ürünlerin kalitesi de çok başarılı. Beni daha orada sık sık göreceksiniz. Eda'yı, Furkanları falan da alıp götüreceğim yani. Öyleyse ben artık yavaştan kaçıyorum arkadaşlarım. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek ve eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.